İlk ve bu izler misin? Videoyu izler misin? Videoyu izler misin? Tam zaten diğerlerini okumuşum.
Bir şey oldu.
Hayır. Ya bunu aklına niye düşürdünüz bunu ya?
Benim attı ya mesela.
He.
Orada böyle bir şey oluştu, böyle şişme oluştu. Ve o vakumlanınca.
Anlamadım, kaçırdım.
Bir şey oldu.
Hayır. Ya bunu aklına niye düşürdünüz bunu ya?
Benim attı ya mesela.
He.
Orada böyle bir şey oluştu, böyle şişme oluştu. Ve o vakumlanınca. Dur dur dinle.
Var ya, toplu ceza gelecek.
Hayır hayır.
Selamlar herkese.
Anlamadım ki.
yirmi yedi Ocak
Anlamadığına şükretme. Gülemedim çünkü anlamadım. Anlamadığına şükretme. O kadar kötü bir şey mi ya?
Bir şey oldu.
Hayır. Ya bunu aklına niye düşürdünüz bunu ya?
Benim attı ya mesela.
He.
Orada böyle bir şey oluştu, böyle şişme oluştu. Ve o vakumlanınca. Dur dur dinle.
Var ya, toplu ceza gelecek.
Hayır hayır.
Selamlar herkese.
Hiçbir şey anlamadım. Bak gerçekten hiçbir şey anlamadım. Neyse.
yirmi yedi Ocak Cumartesi günü Kalbe Barbekü Partisi'ne bir kız, bir erkek, yani iki kişi, iki iki, dört kişi barbekü partisine.
Doğru, olmadı. Başla.
Yaptığım şeyleri sözlü olarak değil de görsel olarak göstermeyi amaçladım. Ee, Twitch kısmında yüz yüze konuşmayı tercih ettim.
Çok mantıklı. Efe zaten hocam.
Bu ne ki? Ha, Noob Star. Ha, Noob Star mı başladı? Doğru başlamıştı. Anlamak için Hog izlemek. Evet, anlamadım.
Pek anlamıyor bu işlerden. Daha yeni başladı o da.
Evet evet. Enis Bey de başlayacak inşallah.
Dodo.
Bu Dodo s**eyim seni oraya gelip ha.
Ben sana bir şey diyeyim. Özelden bana yazdı mesajdan. Dedi.
Ha.
Dodo'yu dedi bu aralar sinirim bozuk dedi. Ondan dolayı dedi ben de atar koyamıyorum. Sen koysana yerime falan gibi hareketler söyledi. Hazır, Kaskı da hazır yerindeyken şunun...
Öyle mi dedi?
Ay pardon, ben kendimden dolayı
Dur lan dur lan dur dur dur. Tamam lan tamam.
Öyle söylemedi mi?
Oğlum bak senin belanı burada Eray ben Jurox'u s**keriz seni ha.
Sizi var ya s**kerim.
Üçümüz var ya amına koyayım bam bam.
Seni ortaya
Seni var ya tokat manyağı yaparız.
Bu levyeyi götüne sokarım.
Konuşma lan!
Oha.
Delirtme lan beni! Delirtme lan beni!
Ne oluyor ya? Olay ne?
Bu çocuğun tersi pis.
Oğlum bak!
Ha.
Bak duramıyorum ha yerimde ben.
Burada.
Taret gitti.
Site.
Bakın şimdi. Görüş kısıtlanıyor.
Lan o hareketi yapsın. Altıma bir şey girmemiş.
Ee, lambada.
Şunu al kur, şunu al kur.
Bende.
Ben neredeyim abi?
Altıma bir şey girmemiş.
Tschüss.
Hayır, bu böyle çok şey bir şey, bu ciddi bir şey aslında düşününce. İnsan yayına gelirken altına bir şey giymeyi unutur mu abi?
Bu nasıl bir londuk oğlum, bu ne? Aptal p***. Aptal p***. Piç! Oyna amına koyayım. Aptal p***.
Ben her yayın çıplak çıkıyorum ama kimse fark etmiyor. <laughs> Niye kürkün çok mu kalın eksi?
Ama harikasın. Aman bak burada drift yok önemli. Asfalttan sürmeye dikkat et burada. Aman aman diyeyim. Aman çocuklar, aman çocuklar. Aman aman ay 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 ay.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Harika, güzel drift. Hayır. Hayır.
Modlu bırakma zamanım gelmiş.
Tamam. Şu anda yorumlar geliyor. Şu anda yorumlar geliyor. Ne ya? Senin ben belanı.
Ne oldu ben anlamadım.
Snickers deyince çikolata olan sandım ben. Reklam müziği falan indirdim. Ben de diyorum çikolata markası niye ayakkabı veriyor? Çıldıracağım. Çıldıracağım. Reklam müziği.
Snickers. Eksi, hayırdır? Git bakayım. Benim asabımı bozma. Bir de kız yayıncı arıyor ya. Püh harbi. Niye kız olsun mesela yani? Erkek çıkar kendine güveniyorsan yani. Evlat deyip bağrımıza bastık, yaptığı hareketlere bak.
Ama yiyeceğim yemin ediyorum.
Erkek çıkarabilirsem kendimi çıkarırım. <laughs> Ama sen de haklısın, doğru. Erkek çıkarabilirsem kendim. <laughs> Eksi belki kendi kendi hem modluğunu yapıp hem de yayınları yaparsan bir şekilde o şeyi sağlayabilirsin diye düşünüyorum.
üç lira göndermiş. Selam abla, bugün işe giderken mini etek giydim. Patron beni sırf mini etek giydiğim için kovdu. Neymiş ya?
Çek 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 çek.
Game the Pack aramıza katılmış. Game the Pack hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Bas bas.
Eksi sana sesleniyorlar bu arada. Ha, aynen.
Çok iyi paspassın bu arada kardeşim.
Teşekkür ederim. Sen de çok iyi bir yayıncısın. Chat.
Hasımlarla ortak toprak paylaşıyoruz da yapacak bir şey yok arkadaşlar. İntikam soğuk yenilen bir yemektir. <laughs> Aynen. Şaka yaptım ya, tabii ki şaka yapıyorum. Zaten ciddi değildik yani. Yok yok, şaka yapıyorum.
Ee, o zaman jürimizin e, oylarını alalım. üç, iki, bir.
Ali, Ali çok heyecanlısın, çok heveslisin.
Yeah.
ee, Aç lan gözlerini aç oğlum, gözünü aç.
Bakmıyor hala.
Ali eğlendin Ali.
Ali G G.
Ali büyük bir adam olamayacaksın Ali.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Abicim bu nasıl bir program olmuş? Bu Holmes ne yapıyor burada? <laughs> Holmes sen... Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Giydirmişler kafasına da şapkayı.
Olamayacaksın Ali.
Ne yapıyorsun lan?
Oğlum dur lan, sakin ol.
Size bir hareket.
Dur dur.
İnsanlara böyle terli merli olmayı sevmiyorum. O yüzden sinir olurum. Böyle kendimi iyi hissetmediğimde insanlara yaklaşmayı seçmiyorum. Allah dedi fotoğraf çekilecekler. Geldiler çocuklar. Abi dedi cami nerede? Dedim ki kardeşim şuradan dön böyle tam bir U yap. Orada dört ışık göreceksin, dümdüz git. Sağ tarafında pazarın önünde dedim cami. Ondan sonra çocuk döndü arkasını gidiyor. Ama kendi aralarında konuşuyorlar, duyuyorum. La jahrein miydi o? Arkasındaki çocuk dedi ki siktir lan, jahrein olsa bilir miydi caminin yerini? Ananı s**eyim.
Doğduğun köyde yeni doğan bütün çocukları şeytana adayım. Sen tamam.
Bas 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 bas.
Dın dın tararararan dın tararara. Ananı avradını, bu ne? Lan bu ne? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Lan bu ne? Olay yerine yakın da bu kadar yakın olamaz. Bu ne oğlum?
Abi.
Bu ne?
Çok iyi ya.
Ya benim niye oynadığım her oyun bozuk? Neden?
Neyledim.
Geliyorum, az kaldı.
Ya hayır, onu da ittim. Hayır, beni de itiyor.
Hayır, biri beni itti abicim.
Ha ben daha iteceğim. İteceğim iteceğim dayı dur. İtiyorum itiyorum. Hayır, hayır düştüm, hayır.
Hayır ben düştüm ya.
Ha bir şey diyeceğim. Kemal'in yazdığını Çağrı gibi okusana. Çağrı şaka yapıyor.
<laughs> Dur yapayım bekle. Çıkarayım da gölgesinde karınca serinlesin a**ına koyayım.
İşte bu.
A**ına koyayım.
O zaman ben de Efe Uygaç taklidi yapıyorum. Efe Uygaç taklidi.
Bu arada doğru tespit bunlar.
Geri zekalı bu çocuğu.
Are you, are you gay? Purple?
Yeah, are you gay? Yeah. Yeah, you come kişke.
He's is from Germany.
Ah, yeah.
Gay money.
Yeah, gay,
Gay money.
B Lord hoş geldin aramıza. B N, B N Lord. Hoş geldin.
Bu arabayı tekmeleyip üzerine zıplamak çok güzeldi. Merhabalar. Bir şeyim yok.
Son oyuncu.
Dondum yine dur.
Hepsini alıyormuş.
Sussanız oyunu alacağım ya.
Heyecan yapma.
Yayını Yayını izlemiyoruz abi ya.
Önünde.
Yayın izlemiyor abi ya. Yayın izlemiyor ya.
Değil.
Aldı şu anda aynen.
Anamın işleri günahlarda var. Kimin? Şimdi. Konuşmak gerekirse konuşurum. Ama bu aralar çok iyi bana karşı. At, at.
Bu mesaj özel bir frekans tarafından gönderilmiştir zekiler.
Aa, bu da herkese yollanmış ama artık yani şey oldu iyice.
De Hafize kaybı aptallardaki Suriyeli korluk ne siyah tisortlu pelerde bir an gülümseme yapar.
Neyi değiştirdim bunu?
K-pop nedir?
Kore pop müzik türü.
Aa, K-pop'unuz artık yeter ha, K-pop K-pop. Şimdi bunu izledik biliyorum, TikTok videolarına tepki.